600 ben sana iyi para. Ya. Ah, teşekkür ederim. Bu pencereyi kapatsana. Ben şimdi çok rüzgar geliyor. Tamam, kapattım. Aa, ben seninle çok oynamak istiyorum. Ben oynayayım. Na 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 zıplayayım. Uhu. Anne, yer zıplamayın bu evde. Tamam. La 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 la. Zıplamayın diyorum ben. Buraya çizin. Çizmeyin diyorum size. Çizmeyin. La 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 la. Ben sizi çok severim. Annemiz de evde yok ki, pazardaki. La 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 bum bum bum. Bum yaşasın. Ay şimdi saçından tuttum, çok eğlenceli değil mi? Oo, hu. Şimdi çok bir tsunami yapacağım. Yani lao hisar kanyanga pisla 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 pisla. Çok eğlenceli. Annem dersin, annem dersin. Bana ne, bana ne, ben seni sevmiyorum. Bana ne, bana ne. La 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 la, ben seni babama soruyorum. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Na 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 na. Çizmeyin diyorum evi. Çizmeyin, çizmeyin, çizmeyin ya. Bir daha da çizmeyin diyorum. Çizmeyin ya. Allah rızasını vermesin.